İZDER İzolasyon İnşaat, Ankara Elmadağ Hızlı Tren Hattı, Ek Hizmet Binası, Temel PVC membran, Jeo membran ile su yalıtım uygulamamız. Temellerimiz parça parça çıkıyor. Uygulama detayı için aşağı inip size tekrar video çekeceğim. Örtü membran grubunda olan PVC membranlar birbirlerine ek yerlerinden 10'ar santim bindirilir. Otomatik ısı kaynak makinalarıyla ile yani ısı kaynak robotlarıyla sıcak havayla kaynatılır. Şimdi bu makinamız çift dikiş diye adlandırılan makina. Mantığı da şudur. Şöyle ek yerinden belli oluyor. Şu kısmı dikiyor, bu kısmı dikiyor, ortası boş. Ortasına 2 bar hava basılıp minimum 3 dakika beklenip kaynağın sağlam olup olmadığı kontrol ediliyor. Şöyle bir asansör çukurumuz var. Bakın burada bir de boru detayımız var. Şu kenarda görülen yamalar ise ustamızın elinde bulunan küçük el kaynak makinesiyle kaynatılıyor. Geleneksel bitümlü membrana alternatif bir ürün. PVC membranlar. Uzun ömürlülük açısından da daha uzun ömürlü. Şimdi zemin serildi. Yanlar da serilecek, kaldırılacak. Daha sonra radya betonumuz dökülecek. Radya betonundan sonra perde yüksekliğimiz 10 metre görülen zirveye kadar. Sonra kademe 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 yükseltip, yani bir diğer ismiyle tabandan yukarıya doğru bohçalama yapacağız. PVC membran ile alakalı videoları ara ara çekmeye çalışacağım.